Oturmuyor. Normalde yapışması lazım. Sen de o. Evet. Merhaba sevgili dostlar. Ordu İkizce Kaynartaş'tayız. Burası Kaynartaş'a bağlı Yeni Mahalle idi. Ama şu anda Yeni Mahalle Küme Evleri diye zannediyorum. Çünkü İkizce Kaynartaş, Kaynartaş Belediyesi artık bir mahalle. Ordu Büyükşehir olunca böyle oldu. O yüzden Yeni Mahalle Küme Evlerindeyiz. Yan çekim yapıyoruz. Artık çekimlerimizi böyle yapmak istiyoruz. Çünkü sevgili kardeşlerim artık yan yayın normalde belgeselde izlesen, filmde izlesen artık yan yayın var. Dik yayınlar sadece short yayınlarda olacak. Planım aslında Ocak ayının başında böyle yapmaktı. Allah her şeyi nasip edecek de öyle olacak. Ama ne oldu bilemiyorum. Telefonum sizin yorumlarınızı, yaptığınız yorumları görmemeye başladı. Sonra düşünüyorum, bakıyorum, araştırıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok, sorun yok, problem yok. Hiçbir şey yok. Niye böyle oluyor, niye böyle oluyor? Bu sabah bir de bir bakayım dedim, bir sorayım dedim. Meğerse kısıtlı mod diye bir mod varmış. Bu da telefonun internet sağlayıcısıyla alakalı bir şeymiş. Ondan sonra çözdük çok şükür. Sevgili kardeşlerim, yorumlarınızı yazın lütfen. Ama yan canlı yayın daha güzel bence. Her zaman söylüyorum, dik yayından yan yayın daha güzel, daha geniş bir açı, daha geniş bir görüntü sağlıyor. Daha muhteşem bir görüntü var. Bence çok güzel. Bütün ormanları yıkıyorlar, görüyorsunuz sevgili dostlar. Yani bu ormanları yıkan adamları yakalayacaksın. Atacaksın hapse.
Burada başka bir şey var mı? Onlar kendi mi bilir?
Bilmiyorum ki.
Niye buradan yol geçecek, yol genişletecekler?
Onu devlet yıkar o zaman. Adama niye yıktırsın ki?
Ya devlet yıksa da odunu almaz ki, verir sahibi.
Vermez. Vermez. Odun devletin. Orman devletin. Hepsi devletin. Devlet niye versin adam?
Adamın tapulu arazisinde yıkar.
Yolun kenarında ne güzel. Ha, onu bilmiyorum.
Çok, orada çok bir odun yok ki toplasana.
Bu ormanın sistemini çok bilmiyorum. Adamın tapulu arazisi de olsa.
Çok sıcak var. Daha bu saatte böyleyse.
Bir sene oldu mu biz şeyi alalı? Bu arkasındakini alalım. Demek ki bir sene dayanmıyor bunlar. Evet, Kaynartaş merkeze çok yaklaştık. Burası Göyceyazı diyorlar. Burada Kaynartaş İlkokulu ve Ortaokulu var. Kaynartaş'a bağlı mahallelerden insanlar çocuklarını buraya okullara getiriyorlardı. Ama burada kötü bir anımız var. Gecenin ikisinde arabanın tekeri patlamış. Ondan sonra takamadık. Bir tane vidayı takamadık. 3 tane vidayı taktık. Birini takamadık. Saatlerce bekledik. Gece sabaha kadar bekledik. Ve bir Allah kulu gelip de ne oldu, bir sıkıntı mı var? Bir çay verelim, misafir edelim demedi. Yani insan köyünü karalamaz ama hakikaten çok üzücüydü yani gerçekten. Çocuklarımla birlikte gece sabaha kadar soğuk bir taraftan bekledik sabaha kadar, sabahına da ondan sonra 3 tane vidayla İkizce'ye kadar inmiştik sevgili kardeşlerim. Öyle sıkıntılar her zaman olabiliyor. Allah'ım sağlık versin. Sağlık dışındaki her şey hallolur. Maddi, manevi her şey çözülür. Sağlığın yerinde olsun.
Yukarıdaki karları görüyor musun?
Sağlığın yerinde olmazsa hiçbir şey olmuyor sevgili kardeşlerim. Kaynartaş merkez bütün ihtişamıyla muhteşem Kaynartaş'ımızdayız. Harikulade Kaynartaş'a geldik sevgili kardeşlerim. Burada 3 tane pazar kuruluyor sadece. Ondan sonra başka da bir şey yok. Burası 20 tane, aşağı yukarı 20 tane dükkanın olduğu bir belediyeydi. Ordu büyükşehir olunca 3 tane pazar var sadece.
Ben
Onun dışında kalmadı.
Orada varsa çok heyecanlıyım.
Üzülüyoruz. İnşallahurrahman Ünye il olursa burası tekrar belediye olur ve eski yeşermiş, hani ağaçlar yeşerir, güzel güzel olur ya, ya da çiçek açar.
alacağım ben.
Aynı olur, aynı olur Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşlerim, Yoğunluğa buradan 10 kilometre görüyorsunuz. Kaynartaş merkezden çıktık. Burada tabii merkeze bağlı buralar. İlerliyoruz.
Ali ne yok Ali?
O
Anne yok ki.
oyuncak istiyor.
Evet sevgili dostlar, yokuşumuza var su ayağının dibinde var.
Su mu istiyor?
Sen oruç tutmuyor musun Ali?
Var. Su isteyen var da alamam.
Tabii küçük çocuklarımız orucunu öğleye kadar tutuyorlar. Bazen 10'a kadar tutuyorlar. Yavaş yavaş öğrenciler, yapacak bir şey yok sevgili dostlar. Ama çok şükür öbür çocuklarımız oruçlarını şükür olsun tutuyorlar.
Ee,
Dayanıklı evlatlarım. Evet, Yağtaş'a doğru çıkıyoruz. Buralar Yağtaş toprağı. Şu önümüzdeki cami Yağtaş Camii ve Yağtaş Mezarlığı. Burası da mahalleydi. Büyük ihtimal Yağtaş Küme Evleri olmuştur adres olarak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Yağtaş'tan da çıktık artık. Köyüm Avcalak. Avcalak'a doğru çıkıyoruz sevgili kardeşlerim. Rasim Sarı'nın Rasim neydi uşağın soyadı ya? Elmacı mı? Yok. Şirin. Rasim Şirin olacak. Rasim Şirin'in evini geçtik. Mehmet Şeker'in evini geçtik.
kar,
Bütün ihtişamıyla Avcalak'tayız ve yolun sol tarafında görüyorsunuz gene karlar var.
kar var.
Erimemiş hala. Can kardeşlerim. Evet. Burası benim köyüm oluyor sevgili dostlar. Benim köyüm de minik mahalle diyelim. Evet. Evet, evimize geldik. Çok şükür. Ha, bu araya bir şey yapmak lazım. Böyle gelirken zorlanıyorum.
Ben zorlanmıyorum da araba zorlanıyor sevgili kardeşler. Yani arabayı zorlandırmamak lazım. Gideyim mi ileri?
Yok yok, dur dur.
Sallanmaz mı?
Yok ya, kim sallar?
Evimizin kapısına geldik sevgili kardeşlerim.
Geçişimiz rahat olsun.
Hepinize sevgi, saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Ay çok şükür geldik ya. Sağ salim.
Hayırlı günler diliyorum. İnşallah canlı yayınlarımızda görüşmek umuduyla kısa short videolarımı izlemeyi ihmal etmeyin inşallah sevgili kardeşlerim. Abonem değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Esen kalın.